Aynı ortamda bulunan şekildeki K L kaplarından K'daki suyun yüksekliği L'dekinden fazladır. Buna göre bir iki üç yargılarından hangileri doğrudur? Ee, burada birinci önermede kaplara özdeş tokmaklarla vurulduğunda K'dan çıkan ses daha kalındır denilmiş. Ee, K kabındaki suyun yüksekliği L'dekinden fazla olduğuna göre bu K kabındaki toplam kütlenin L kabından büyük olması anlamına gelmektedir. Vurulma olayında e, toplam kütlenin önemi vardır. Çünkü aynı tokmaklarla vurulduğunda K kabının kütlesi fazla, yani molekül sayısı fazla olduğu için vurulan top, tokmak e, darbesiyle tüm moleküllerin titreşmesini düşünürsek L kabına göre daha az titreşeceklerdir. L kabındaki molekül sayısı az olduğu için aynı etki e, tüm moleküllere bölündüğünde molekül başına daha çok titreşime sebep olur. Bundan dolayı K kabındaki çıkan sesin daha kalın, tabi vurulduğunda daha kalın, L kabından çıkan sesin daha ince olduğunu söyleyebiliriz. Bununla ilgili örnek olarak e, örneğin bir duvarın arkası dolu mu boş mu e, bunu anlamak için e, elimizle vurarak çıkan sesi dinleyebiliriz. E, bilindiği gibi eğer duvar arkası doluysa, e, yani e, kütle büyükse, molekül sayısı fazlaysa çıkan ses daha tok bir ses olmakta. Fakat arka taraf boşsa hemen ses değişmekte ve buna göre daha ince bir ses çıkmaktadır. Bu bu şekilde de aklımızda kalabilir. Birinci önerme doğrudur. iki. Kapların üzerinden aynı şekilde üflendiğinde L'den çıkan ses daha incedir denilmiş. Üfleme olayında ise önemli olan e, üflediğimizde çıkan havanın aldığı e, yoldur. Ne kadar uzun yol alıyorsa çıkan ses o kadar kalın olmaktadır. Burada K kabının üzerinden üflendiğinde e, çıkan havanın burada alacağı yol görüldüğü gibi çok kısa bir yol. Fakat e, L kabında baktığımızda çıkan havanın alacağı yol görüldüğü gibi daha fazla bir yol. Daha fazla yol aldıkça çıkan ses kalınlaşmakta. Daha az yol aldıkça da incelmektedir. Buna da örnek olarak flütü verebiliriz. Örneğin flütte kalın do ses çıkarmak için tüm delikleri kapatıp üflüyoruz. Bu durumda flütün tüm boyu boyunca çıkan ses yol almakta ve dolayısıyla da kalınlaşmaktadır. Eğer ince do sesi çıkarmak istiyorsak sadece flütün üstünden ve altından birer tane delik kapatıyoruz. Dolayısıyla da e, hava çok az yol aldığından dolayı ses incelmektedir. E, ikinci önermede de L'den çıkan ses daha incedir denildiği için ikinci önerme e, üfleme olayına göre doğru. üç. Kaplardan çıkan sesler seslerden K'dan çıkan sesin hızı daha fazladır denilmiş. E, bu çıkan sesin hızı ortama bağlıdır, kaynağa bağlı değildir. Burada görüldüğü gibi kaplar aynı ortamda bulundukları için çıkan sesler aynı ortamda yayıldığından hızları da birbirine eşit olacaktır. Buna göre sorumuzun cevabı bir ve iki, yani B seçeneğidir.